Barış Arduç'la Fahriye Evcen, eşleri Burak Özçivit ve Gupse Özay'ın neden kendilerine eşlik etmediğini açıkladı.
Burak Bey'i yanınızda göremedim. Gupse Hanım'ı yanınızda göremedim.
İşler güçler bazen denk gelemiyoruz tabii.
Evet, sette.
Böyle bir denk gelmiyor galiba.
Burak setteydi aynen, o yüzden katılamadı bu akşam.
Karam ne yapıyor bu arada? İyiler mi? Bu saate kadar bayağı bir...
Uyuyor.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu'dan çok konuşulacak sözler. Bazı oyuncularla aynı projede çalışmak istemiyor. Aşk Kaç Beden Giyer, Öyle Bir Geçer Zaman Ki, Kurt Seyit, Şura, Sevda Alabora dizilerinden sonra Barış Arduç ile oynadığı Kiralık Aşk'ta oyuncunun meslek hayatında adeta bir dönemç oldu. Sangu romantik komediyle kazandığı ünün farklı bir türü dizide devam ettirme kararı aldı. Blu TV'de çekilen Türkiye'nin ilk vampir dizisinde Yaşamayanlar'da Kerem Bürsin, Birkan Sokul'un ile başrollerinde oynadı. Bu dizinin ardından ise yeniden ekranlara dönen ve Kıvanç Tatlıtuğ ile birlikte oynadığı Çarpışma dizisinde oynadı. Hayranları onu yine bir romantik komedide görmek isteyince bu kez İyi Günde Kötü
6 a.m. and I'm up again. I got.